Beyler ve bayanlar hoş geldiniz. Ben Cem. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye serisinde Annie çekiyoruz. O zaman lane'e geçelim ve lane'de ürünlerimizden biraz bahsedelim. Evet, lane'e geldiğimize göre ufak bir ürünlerimizden bahsedeyim.
Gerek.
Hakimiyetten elektrik ver girdim birinci olarak. İkincil olarak da büyücülük girdim. Kızart ve mana yüzüğü şeklinde bir giriş yaptım. W açabilirdik 3 milyonu alabilmek için daha rahat bir şekilde.
O piti piti yandın gitti.
Tamam, ilk dürtmemizi yaptık. Eşit bir takas sayılabilir neredeyse. Ben ekstradan birazcık daha dürteyim seni. Yarı cana bir düşüreyim ben seni.
Bu taraftan.
Güzel bir damage bıraktık. Adam potunu kullandı. Ben de bir potumu kullanacağım. İkimiz de potlarımızı bitirdik şu anda. Ben de şimdi potumun ikincisini kullanacağım.
Oyun zamanı.
Ürünlerden bahsettim. Büyülerimizden azıcık bahsedecek olursak ilk önce pasifimizden başlayayım. Pasifimiz şu şekilde, can barımızın hemen altında gördüğümüz 4 yüke ulaşabiliyoruz. 4 yüke nasıl ulaşıyoruz? Yeteneklerimizle. Her yetenek attığımızda
Sobe.
bu şekilde pasifimiz artıyor. Daha sonra 4. pasif harcadığımızda pasifimiz tekrar sıfırlanıyor. Tekrar 4 yüke ulaşmamız gerekiyor. Q skill'imizden bahsedecek olursak bu şekilde bir alev topu atıyoruz.
Ayım Tibbers'ı gördün mü?
W'muz öne doğru bir alev atıyor, püskürtüyor. E skill'imiz de bize hız basıyor ve adam bize damage attığı zaman adama da belli bir damage bırakıyoruz. Bu şekilde. Adama elektrik verip patlattık. Güzel bir damage'i bıraktık.
Yapabilirler mi?
Adam şu anda bize karşı birazcık sıkıntıda. Şu an onu kestik. Geçmiş olsun kardeşim, yapacak bir şeyin yok artık. İlk kanımızı döktük. 400 gold aldık ekstradan. Lane'de birazcık daha kalmaya çalışacağım. Lane'imiz tam ortada aslında. Ama adam geldiğinde bana doğru ittirmesini istiyorum. Zaten ittirecektir. Bu şekilde 1 veya 2 minyon kaybedecek.
Üçüncü minyonunu kaybetti. Dördüncü minyonu kaybediyor. Tamam, çok güzel. 5 tane minyon kaybettirdik adama.
Annem kibritle oynama dedi.
İnfilak değneğimizi alıyoruz. Bir tane pot alıp lane'e gidiyoruz. Evet, lane'e geldik. Burada Swain'i görmüyorum şu anda. Swain şu an solo'ya gitmiş durumda. 3 kişi oldular solo'da. Çok güzel. Bir kill çıkartacaklar oradan ama Hecarim de orada ölecek.
Yetişmeye çalış.
Çıkarsın oradan. Çok güzel. Lane'imize geri dönelim. Çok fazla minyon kaybettik. Swain şu an solo'dan birazcık minyon kasacak. Lee Sin'le beraber ittirmeye çalışabilirler. Lee Sin'i gördük. Swain şu anda gözükmüyor. Lane'e geri dönüşümüzü gerçekleştirdik.
Beni ateş yaktı, kül yağdı.
Minyonlarımızı almaya devam ediyoruz sakin bir şekilde. Bu iki minyon kaçacak. Problem değil. Minyonda şu anda 2 minyon üstünüz ve adamda kill olarak da üstünlüğümüz var.
Daha gelmedik mi?
Lee Sin şu anda bana doğru geliyor. Lee Sin'le totemi şuraya bir tane bırakayım. Bir tane de şuraya bırakacağım. Çok güzel.
Bu taraftan.
Şöyle bir dürttük adamı. Elektrik verdi, kafasına patlattım ve yarı cana düştü. Level 6 olduğumda adama rahat bir şekilde girebileceğim. Çünkü stun'ım var.
Tek tek tek.
Adama girdiğimizde adam direkt ölecektir. Böyle bir iki düz atağımızı atalım. Adam çok geride oynuyor şu anda ultimin olduğunu bildiği için. Tamam, çok güzel.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Kafasına ayıyı fırlatıp Q, W ve tutuşturla. Gerek kalmadı tutuştura. Beklediğim hasarı çıkartabildim ve adamı tekledim. Burada sıçramızı verdik ama adamı çok rahat bir şekilde indirdik. Orayı böyle ittiriyorum. Şimdi kuleden plat alabilirsek bir plat alalım. Rahat bir şekilde bir platımızı alacağız galiba. Direkt base'e gideceğim. Kayıp ciltin parçalarını bitirmeye çalışacağım.
Gördün mü?
Adam lane'e geldi.
Korkaklık etme.
Minyonu da alıp base'e gidebiliriz. 1300 gold'umuz var. Çizme parçamızı almak yerine direkt kayıp cilte gideceğim. Kayıp ciltimi bitirdiğim için biraz daha mana fazlam olacak. Ara ara dürtebiliriz şimdi. Ben şunu bir ye. Gördüğünüz gibi çok fazla bir damage attık adama. Beklediği bir damage attığını düşünmüyorum. Böyle minyonlarımızı temizleyelim. Çok güzel. Şimdi E skill'imi bastığımda pasifim gelecek. Ultimle direkt girmek istiyorum adama. Beklediğim hasarı belki çıkartamayacağım ama. Sen öldün artık. Yapacak bir şeyin kalmadı. Geçmiş olsun. Adam gördüğünüz gibi bize karşı artık dayanamıyor. Ultisi hiç çok bir iş yapamıyor. Burada can potumu basacağım ve kuleye vurmaya devam edeceğim. Bir tane daha plat çıkartabilirsem çok güzel olacak. 3-0 bir kill'le gidiyorum şu anda. Şurayı şöyle ittirelim. Hem kulemize vuralım hem minyonları ittirelim. Çok güzel. Lee Sin bize geldi. Sen bir öl bakayım. Geçmiş olsun. Bir kill'imizi daha çıkarttık ve base'e gidelim. 1235 gold'umuz var. Luden'in feryadını bitirebilirken bitirmek istiyorum. O Luden'in patlama hasarı var. Ve bu Annie ile çok iş yapıyor. Hemen Luden'in feryadını bitirip geri dönelim. Evet, lane'e geldik. Swain lane'de yok. Hecarim orada birazcık tehlikeli bir şeyler yapıyor.
Al bakalım.
Tamam, pasifimizi topladık. Hecarim'e doğru gidiyoruz. Yardım edebilirim çünkü. Swain de bot tarafında şu anda. Bu tarafa doğru gelecek o adam. Oo, Swain şu anda Heka'ya girdi. Ben de yardıma geliyorum oraya doğru. Burada Swain'i yakalarsam
Merak etme.
bana can bas da şey olsun, hız kazanayım.
Hayaletler sihirli kedilere bir şey yapamaz. Annem kibritle oynama dedi.
Hadi oradan bir Q tuttur. Çok güzel. Aga sen öldün ya.
Coşuyoruz, koşuyoruz.
Geçmiş olsun. Elektrik verimizi patlattık. Swain orada rahat bir şekilde kestik. Swain hiçbir kill alamadı oradan. Gördüğünüz gibi artık full yetenek spawnlıyorum. Bekleme süresinde azalmam bir tık var gibi. %10'luk bekleme süresinde azalmam var. Buradan bakalım bir tane daha plat çıkartabilecek miyim? Böyle bota roam gideceğim bu arada. Karşı takım çok önde yürüyor. Oraya eğer birazcık baitlerlerse keserim.
Geliyorum oraya doğru. Geldim. Kesemedik adamı. Yapacak bir şey yok. O zaman şöyle bir ittireyim ben burayı bir. Lane'de minyon kaybetsinler. Çok güzel. Şu an stun'ım var. Bir girebilirim kule altına. Tamam. Bizi zıplatmış olabilirsin. Güzel bir ulti bastı. Orada ölmeyeceğim. Geçmiş olsun kardeşim. Burada bir kill'imizi daha çıkarttık. Can potlarının ikisini de basacağım. Swain bize doğru gelmiş olabilir diyecektim. Solo'da gördüm Swain'i şu anda. Orada ölmüş olabilir bizim Hecarim. Yapacak bir şey yok. Queen'in oradan çıkması lazım artık. Ejder'in çıkmasına bir dakika varmış. Güzel. Lane'imizi ittirelim. Adamın iki tane platı kalmış. Onları da almak istiyorum alabilirsem. Can değerimiz biraz düşük ama solo'da adamlar şu anda gelemeyeceklerdir. Abicim niye zorladın ki oraya ya? Problem değil. Ben buradan cezasını çektireceğim Swain'e. 1-4-3 gidiyorsun. Burada E skill'imi basacağım ki yük biriktireyim. Tamam. Çok güzel gidiyoruz şu an. Kuleyi alma ihtimalimiz biraz düşük. Minyonlar geldi ama Swain de gelecektir. Böyle minyonlarımızı alalım. Yetenek kullanmıyorum hiçbir şekilde ekstra artık. Çünkü stun'ımı aktif ettim. Pasifimi. Kulemi de aldım. İlk kuleyi yok ettik. Böyle bir solaya gidebiliriz. Adamı kesiyor bu arada. Lee Sin bana doğru geliyor. Bana doğru geliyorsa bu tarafa doğru girebilir. Bak çık oradan.
Annem kibritle oynama dedi.
Swain geliyor. Hop. Geçmiş olsun kardeşim. Swain'in burada olmadığını görüyoruz. Şuradan mana yenileyim biraz. Lee Sin direkt kestik zaten. Hiçbir şey yapamadı adam bize karşı. Stun'ı yedi gibi. 3400 gold'umuz var. Base atmam gerekiyor artık. Çizmeyi bitirip. Morellonomicon'a gidebilirim. Swain'in can yenilemesini engellemek için çok güzel bir item.
Da yeteneklerimi kullanacağım. Pasifimi harcayacağım. Zaten base atmak istiyorum. Tamam, artık bir base atabiliriz. Burada base atmak çok güvenli değil. Biraz daha geride kule altında base atmamız lazım. Ultim yok çünkü. 3650 gold'um var. Çizmemi bitireceğim. Morellonomicon'a gideceğim. Adamın can çekmesini birazcık iptal etmek istiyorum.
Ayım Tibbers'ı gördün mü?
Lane'e gelmedik ama şu anda ultim yok. Burası da 4 kişi oldu. Orada görüşüm yok. Totem atabilirse. Tamam, güzel. Şuraya bakmak istiyorum. Ölmezsem.
Yetiştim.
Adamları göremedik.
Arkadaşlarım hayatta kalmalı.
Adamlar büyük ihtimalle benim geldiğimi fark edip geri çıktılar. Böyle bir göz atmak istiyorum. Kim var kim yok görmek istiyorum. Çok güzel. Hoş geldin. Sana sokabildik mi acaba? Hiç zannetmiyorum bu arada.
Korkaklık etme.
Mid'e gideceğim. Swain'i bir keseceğim. Swain 9 level. Biraz daha geri düşüreceğim onu. Minyon kasmasını engellemek istiyorum. Evet, Swain kaçıyor. Bot'a doğru gidiyorum. Lee Sin adamları kovalıyor.
Taraftan.
Çok güzel. Tekledik adamı. Orada ejderi de aldık. Sıçrayla çıktı adam oradan. Swain'e döneceğim.
Tek tek.
Stun'ı verdik derken adamlar teslim ol verdi. 8-0 güzel bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya like atmayı ve beğenmeyi, onun haricinde abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.